Merhabalar, ben Ebe Kadın Hürcan. Bana en çok gelen bir soru vardı. Hürcan, iki doğumun aynı anda olunca ne yapıyorsun? Bugün iki doğumum aynı anda başladı diyebilirim. Bir tanesinin doğumunu biz başlatacaktık akşam üzeri. Onun doğumunu bekliyordum. Bugün bütün gün evdeydim, dinlendim gece ayakta olacağımız için. Ama o arada diğerinden mesaj geldi. Suyum geliyor galiba ve rahim ağzında açılma da var. Sakarya'dan yola çıktılar, İstanbul'a geliyorlar. Birazdan hastaneye geçeceğim ben onun için. İkisi de aynı hastanede, şükürler olsun. Ama ikisi de bugün doğum yapacak gibi görünüyor. Önce biri sonra biri sıralı gelsinler inşallah. Ama ben neler yaşadığımı sizlerle paylaşacağım. Şimdi kalkıp hazırlanma zamanı.
Şimdi hazırlandım. Makyajımı arabada yapacağım. Çünkü malzemelerimi arabada unutmuşum. Ve hastaneye doğru geçiyorum. Şimdi arabada hemen bir doğum makyajı yapıyoruz. Bir Selen Karabulut olamayabiliriz ama biz de bir şeyler yapıyoruz. Hedefim tabii ki de o değil de. Neyse, tabii ben bunu elimle sürüyorum. Hiç bir kere bile o süngerlerden almaya vaktim olmadı. Ama bazı arkadaşlarımkinde falan rastlıyorum. Bence işe yarıyor. Bu arada inanılmaz acıktım ve aslında ben yemekleri genelde evde yapmıyorum. Ya kayınvalidemden alıyorum, iki apartman yanımda olduğu için, ya da kız kardeşimden istiyorum. Ama maalesef kız kardeşimin evine gidemeyeceğim bugün. Kayınvalidemden de <laughs> almayı gururuma yedirememiştim önce. Sonra dayanamadım çok acıktığım için. Eşime söyledim ki annen evdeyse ben onu istiyorum diye. E, tavuklu çorba yapmıştı dün. Onu yiyememiştim. Dedim ki eğer evdeyse bana onu ısıtıp yollar mı? Hemen aradı ama kayınvalidem maalesef pazara gittiği için aç kaldık. Neyse, belki hastanede bir çorba içerim. Öyle başlarım. Tabii ki de gebelikte bu kadar aç kalmamak lazım. Tabii ki de aç değilim bu arada. Yedim ama en son bir tane muz demiştim. Bir rimel patlatıyoruz. Her doğuma giderken de böyle makyaj yapmıyorum. Ama bugün yapasım geldi. Bir dönemde hiç makyaj yapmadım. Sonra bir makyaj yapmaya başladım. İnsanlar dedi ki bana çok güzelleştin. Halbuki ben bir süredir makyaj yapmadığım için. Bu da donmuş arabada. Sonra makyaj yapınca üzerine çok kırmızı oldu ya. Hemen şu fazlalıkları alıyoruz. Yanaklara dağıtıyoruz. Biraz aldık. Çünkü ben çok allık sürmüyorum. Çünkü zaten yanaklarım hemen kızarıyor. Gördüğünüz gibi dört beş malzemeyle kendimize geldik. Şimdi yola hazırız. Hala gebelerim hastanede olmadığı için ben rahat rahat Hazırlanıp gidebiliyorum. Tabii arabada yedek kıyafetlerim var. Çünkü şu an saat dört buçuk civarı. Eve bir daha kaçta gelirim bilmiyorum. İki doğumum var. Arada kostüm değiştirmek zorunda kalabilirim. Hastaneye doğru yola çıkıyorum. Yani nefes alırken karnı aynen.
Yine burayı boşaltıyorum değil mi verirken?
Evet.
Bunu da yeni öğrendim.
Şimdi birinci bebeğim doğdu. Saat yirmi elli beşte. İkinci doğumuydu. Suyu gelmişti. üç dört santimle hastaneye gelmişti. Biz yürüdük, egzersizler yaptık, her şeyi yaptık. Merdiven indik, çıktık, çömeldik, duşa girdik, çıktık. Biraz yoruldu. Sonlara doğru zorlandığını hissetti ve her zaman zorlanılan yer doğumdur. Sonra doktorumuz geldi, Emre hocam. Çok güzel bir doğum oldu. Sonra onları kavuşturduk annesinin göğsünde. Şimdi onlar mutlu. Diğer gebem geldi. Hastanede yatıyor şu anda ama daha doğumuna çok var onun. O yüzden de ben şimdi eve gidip bir iki üç saat dinleneceğim. O arada onun doğumunu başlatmak için bir ilaç uygulayabiliriz. Furkan hocam onun doktoru. O gelip ilaç uygulayabilir. Sonra da işte Hürcan gel dediği zaman tekrar hastaneye geleceğim. Bu arada ben de dinlenmiş olacağım. Şimdi evden çıkarken yiyemediğim kayınvalidemin çorbasını içmeye <laughs> gidiyorum. En azından o da aklımda kalmayacak. Başka böyle. Hmm, ama çok iyiyim. Enerjim çok iyi. Çünkü çok güzel bir doğum oldu. İnşallah Türkü de böyle doğurur. Evdeyim.
Ye ye.
Morfin ne yiyorsun anneciğim?
Ama yavaş ye.
Morfin. Morfin. Açken o, o değil. Resmen benim de olmadığım gibi. Şimdi eve geldim. O bahsettiğim kayınvalide çorbasından içeceğim.
Meşhur.
Buketten sütlaç aldık. Sütlaç biraz nasıl olmuş gösterir misin?
Sütlü çorba gibi olmuş ama idare edeceğiz artık.
Tadı nasıl?
Mükemmel.
İnşallah yarına koyulaşır, çok yapmış. Sonra bize meyve almış pazardan sevgili kardeşcağızım. Bütün şeyleri topladım. Ee, kayınvalidemden yemek, ondan tatlı ve meyve hakkımızı. Şimdi eve geldim. Bunları yiyeceğim. Birazcık dinleneceğim. Sonra bakalım kaç saat sonra hastaneye gideceğim. İkinci doğum için devam ediyorum. <sighs> Şu an mide fesatı geçiriyorum. Yaklaşık yarım saattir aralıksız bir şeyler yedim. Önce tavuklu çorba içtim. Kocaman bir kavanoz. Bir tabak sütlaç yedim.
Yaklaşık iki yüz elli gram falan erik yedim. Biraz da yüz gram kadar falan da kiraz yemişimdir. Şu anda da midemin ağrısından oturamadım. Yatıyorum. Hala üzerimi bile değiştirmedim. Burada da kocam yatıyor. Söylemek istediğim bir şey var mı aşkım? Sana sabah ne yediğimi söyleyeyim mi?
Neydi?
Buzdolabında ne varsa getirdim buraya. Bir tabak pırasa vardı. Sonra senin cevizli sucuk vardı, onu aldım. Sonra bir de süt aldım. Bir tabak pırasa yedim. Üzerine cevizli sucuk yedim. Üzerine de bir bardak süt.
Ne varsa karıştırdın yani.
Nasıl bir midem var. Oh, neyse biraz belki uyursam bir saat falan iyi olur.
Uyu aşkım. İyi gelir.
Oo, bakın bakın yanıma kim gelmiş. Oo aşkım hayırdır? Yanıma gelmişsin.
Özledim.
He, belli oluyor.
Hı hı.
Bakın stories'e. Bakın bakın.
Senin elindeki ne? Senin elindeki ne? Sen de izliyordun, şimdi video çek.
Ben senin yanına gelmedim ama.
Hayır, ben senin, sen benim yanıma gelmedin ama elinde telefon varken ben senin yanına geldim.
Evet. Bir de özledim diye geldim diyorsun.
Bıraksan telefonu.
E, ne olacak bırakırsan?
Ben devam edeceğim. <laughs>
<laughs>
Sen beni izleyeceksin bu sefer.
Karnımı gösteriyordun ya az önce.
Hı. Morfi gel. Gel kızım bak. Bak burada kardeş var, gel. Gel. Mimiklenmeyi bırak, gel lan. Uyuyacak mı? Bak seni çağırıyor, gel. Bak kardeşin seni çağırıyor. Gelsin onu mıncıklayayım diyor, gel. <laughs> Ne yap?
<laughs> Ne yapıyorsun aşkım?
Bugün az görüştük ya bebeğimle.
Hı?
Hasret gidiyoruz.
Hı.
Hı.
Şu an gece iki, ikinci doğumum için hastaneye geldim. Bir yarım saat falan uyumuşum. Şimdi kalktım, toparlandım. Hastaneye geldim. Bakalım bu doğum ne kadar sürecek. Tahminimi söylüyorum. Saat dokuz falan gibi bebeği kucağımıza almış oluruz. Ama kısmet. İlk doğumunda yapamadın değil mi?
I love epidural. Bu sefer tutan epidural. Şükürler olsun.
Ve ikinci doğumumuz da oldu. dört kırk doğum saati. Birazdan şimdi onu da bir kere daha annesiyle bebeğini kavuşturup emzirmesini yapıp ondan sonra da evime gideceğim. İkisi de doğdu. Bir derin bir masal doğdu bugün. İkisinin de doğumuna girebildim. Ee, şükürler olsun. Ve şimdi ikisinin de birinci doğumunda da yanındaydım, ikinci doğumunda da yanındaydım. İkisi de çok güzel geçti. Ee, ve bugün iki doğumda da istatistik tuttu. İkinci doğumlar daha kolay oluyor bence. Ve şimdi evime gidiyorum. Ve eve gelmiş bulunmaktayım. Görüyorsunuz ilk gittiğim tipime bakın, bir de şimdiki tipime <laughs> bakın. Üzerimden iki tane doğum geçmiş bulunmakta. Ama keyfime diyecek yok. Bomba gibiyim. Çünkü gerçekten çok sevdiğim iki tane anne bebeklerine kavuştu. Şimdi eve gideceğim ve uyuyacağım. Hala kocam bey işe gitmemiştir büyük ihtimalle. Onun yanına girerim. Ondan sonra o yarım saate falan işte işe gider. Ben de biraz daha uyurum. Öğlen gibi de kalkarım. Hayata devam ederim. Böyle. Demek ki iki doğum olunca aslında Allah bir yerde yardım edebiliyormuş. <laughs> Böyle işte. Ay çok güzel bir vlog oldu. Öyle olduğuna inanıyorum. Görüşürüz. Merhaba. Merhaba annem. Ay, aşk mısın sen? Sen aşk mısın acaba? Günaydın. Bal küpüm müsün sen benim? Bebek. Hadi gel yatalım. Ve şimdi biraz uyuma zamanı. Bir vlogun sonuna geldik. Beni takip etmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.